Onun yanına gidiyoruz.
Koşan zombiler az değil mi?
Az az çok fazla çık.
Eee, neredeyse her horde'da bir tane var.
Valla belli olmuyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, çok yok mu?
Sen şu an konumunu belirtsene.
Ee, şu an dümdüz, az önce dediğim yerden dümdüz ilerliyorum. Yani sizin base'e doğru geliyorum.
O
Evet. Hı hı.
e, ana yola çıktığımız zaman yukarı.
İleriden sağ mı?
Ay be.
İleriden bir video izledik. Adam bagajını karıştırıyordu. Geliyoruz öyle.
Dayı bizim arabanın da durumu sağlam değilse amına koyayım.
<gasps> Ananı, hayır.
Araya aldım arabayı.
Koşan zombi geliyor.
Aha!
Ez şunu.
Çarp direkt çarp.
Lan oğlum şunu vurun. Eyvallah.
Rambo Gaming hocam. Ama çok da zombi yokmuş lan.
Allah sana şu
Neyse yakına geliyorlar zaten. Sen halledersin.
yiyeceğe dair hiçbir şey yok anasını satayım buralarda. Her yer lootlanmış. Havlu. Tamam, bunu alalım. Belki işime yarar. Yani şu an elim bulabileceğim her şeyi almaya çalışıyorum da kalas. Bunu sırtıma alayım. Kullanırım. Şu an silah olarak kullanabileceğim her şeyi alabilirim aslında. Bir dakika. Bunu yap. Aa. X dört. Neyse şimdi <laughs> böyle iyi oldu. Tamam, kendime bir silah yapabildim. Çok iyi.
Yok galiba şu an.
Ve antezi sorup gelirmiş.
Base tam olarak nerede ya? Bir S S atsanıza, ben ona göre oraya doğru yürüyeyim tek başıma.
Ya yürüyerek pek gelebileceğin bir yerde değil.
Deme.
Tam bakın dedi.
Aa, bir dakika, bir dakika.
Yani pek yürüyeceğin yürüyerek zor.
Galiba gördüm. Tamam. Galiba biliyorum nerede olduğunuzu.
Seni şeye çektiler mi? Gruba.
Gruba çektiler. O yüzden galiba... Aa tamam, gözüküyormuşsunuz lan. Tamam, iyi, iyi, iyi. Bu arada sunucuda zombiler pek sıkıntı yaratıyor mu ya? Yani çünkü hiç
Yaratıyor.
Koşan var.
pek zombi göremedim.
<clears throat> İki tane koşan gelirse geçmiş olsun. Ölüyorsun.
Ha, koşan varsa onu demeyeydin iyiydi bak.
E tek sıkıntı koşan ya.
Aynen koşan var.
Başka bir sıkıntı yok.
O zaman eğilerek gideyim. Aha.
M on dört. Bu ne oğlum? S V doksan sekiz ne amına koyayım?
Tate. Abi peki niye? <laughs> Grubun adı niye Tate ya? Andrew Tate.
Neyse dur şunlara bir sorayım.
Anal Journal mı? Ha. Journal amına.
Be- Beyler bu Tate ismi ne ya? Niye, niye böyle bir şey koydunuz?
Andrew Tate bence.
Ee, Abi be- benim de aklıma o geldi zaten az önce.
Ben de bilmiyorum. Ben de gelirken sorguladım da.
Pompalı kul e, nişancılığın kaç?
Kaç biliyor musun? Abi hedefim yirmi dört saat boyunca ölmemek.
Dur burada yokmuş. Gel.
Çanta lazım mı?
O çanta topla.
Çanta lazım.
Çanta topla.
Tamam bir tane aldım. Evet gördüler beni. Oğlum sala. Oo! Geber. Çok gerildim şu an, bir dakika. Ananı hayır. Aa! Git. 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 O loot'u alacağım. Tamam bir tanesi acayip yavaş. Şu ikisi var ya koşmaya başlasa acayip gerilirim bu arada. Tamam yavaş yürüyorlar. Geber am- ananı ananın ananı. Şu zombileri öldüğünü düşünsene. Yani bu karakterle buraya kadar gelip bu zombilere öldüğünü. Yani o kadar üzücü olurdu ki. Ananı. Bir dakika. Bunu sırtıma alayım. Onunu. Oo, pompalı tüfek mermisine bak anasını. Oo.
Yapıştır baba bunları.
Ben buraya su bidonu attım.
Ama
Üstüme yedek bir iki tane su.
bir de o. Al babayla bunu.
Dur şu ne lan? Hmm.
Yapıştır bunu.
Beyler.
Magnum nasıl silah beyler?
Beyler.
Ha,
Efendim.
Beni yoldan alabilir misiniz ya geçerken?
dönerken aga araç full.
Ha, o zaman tamam ben yürümeye devam.
Sen neredesin ki?
Ne yazık ki.
Airport.
Ha, yok abi ya, araç dolu.
Ananı
Bunlar Louisville'in en uzak yerine kurulmuşlar. Ben ne yapayım şimdi? A- Ormancı oldum bildiğin ya. Böyle bir şey olamaz abi. Ben ben böyle bir şey hayal etmiyordum. Ben tamircilik yapacaktım da. Ah, şu an karşıma bir tane bile araba çıkmadı. Neyse dur şimdiki. Çok fazla ağır. Ne demek ağır? Bir dakika, dur. Tamam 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 dur.
Oyun güzel ama ya. Hak ediyor parasını.
Aa, evet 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 hak ediyor.
Sen bunu YouTube'a video çekiyorsun dayı, biz base'in yerini de söylüyoruz. Yurt dışındakiler izlerse bok yedik bu arada.
Lan kim bilecek adam ama?
Ya After Aftermath sunucusu diye yazmayacağım yani. Project Zomboid
Ha.
Zaten kim anlayabilir ki burasının Aftermath sunucusu olduğunu?
Yani.
Burası mı base lan?
Dayı.
He. Ha değil. Değil. Haydi. Açıyorum.
Aç. <laughs> Dayı.
Hayırlı olsun.
Ha, hayırlı olsun.
Ova.
Gecikmeli açtı kral. <laughs> Korktum ya, bir şey mi oldu ama.
<laughs> Açamadım ben.
<laughs> Tamam. Yiyeceklerimiz de var. Konserve mısırları falan buzdolabına atıyorum.
Beyler çakmağınız var mı ya?
Cips, çikolata.
Konserveleri oraya atmana gerek yok buzdolabına ya.
He.
Kalsın gene ya, bir şey olmaz. Tek bir yerde yemek bulunsun.
Ber çakmağınız var mı harbi lazım da o yüzden diyorum.
Kibrit vardır, çakmak yoktur. Allah ben koymam gereken bir loot yok amına koyayım.
Benim de yok abi. Ben, ben şu an çok rahatım ya. Benim görevim.
Sen zaten şeysin, nine gibisin amına
He.
Ben bir yere dede olmuştum ya. <laughs> Huzur evinde evi kapatıyordum amına koyayım.
koyayım.
Zaten P V P bana göre değil ya. Bilenlere bırakmak lazım o iş.
Çekilin yoldan, bir bela geliyor.
Değil mi Nox?
Dur lan, bir tane daha, bir tane daha tencere vardı ya.
Oyda. Kapatayım.
Soba aydınlatıyor mu ortalığı?
Soba aydınlatıyor işte.
Vay aydınlatıyor.
Şu an aydınlatıyor görüyor musun?
Terror Knight'e benziyor amına koyayım.
Tamam dayı. Tamam kalsın böyle amına.
Çok erotik bir yere dönüştü bura. Yani cenaze şu şeye bakak.
Belki cenaze aracı falan vardır.
İlla yok lan, mez- mezarlık şey deposuna bakak. İlla kürek mürek bir şeyler çıkar.
Tırmık.
Large bolt, bolt
Yani güzel bir havası olur.
ya da mezara yatak kuralım.
Benim kar arka ne var mı?
Su var mı üstünde? Su.
Var.
Versene bir şey.
Az var ya ama. Al. Şişeyi versen.
Hala susamışım.
Ayda. O zaman şunu da iç.
Şey.
Suyu ver de sen şişeyi. Susuz kaldık.
Dur yarısını içeyim.
Sen eyvallah.
Yarısı da sana kalsın. Oh, Uludağ gaz olsun.
İşte arkadaşlık böyle bir şeydir abi.
İşte komünizmin özetlenmiş hali.
<laughs> Doğru. Onları yüklesem diyor.
Sunucu kapandı mı? Bir şey soracağım. Sunucu kapandı mı?
Bizim eski sunucu şu anki Meto'nun sunucusu kapandı evet.
He. Ben iki haftadır yokum. Sunucu kapanmış yalnız.
Aga fidyesi ödeyemediler. Kapandı.
Aga.
Ha, yemek pişirmek için tamam. Ne bir şey var lan.
Bak burada su dolu şişeler var. Bunları falan da boşalt.
Doldurdum onları ya.
Açık.
Ha boş viski. Aa tamam tamam.
Allah belanı, öyle gelinir mi lan?
Yapmışlar, koymuşlar.
Z geldi. Ha yok lan, Z.
Bence Z değil, bizim çocuklar geldi.
Şarkı açmışlar kesin şey.
Abi bir şey...
Beyler evin ortasına gelin. Gelin evin ortasına babo.
Geldim bak.
Abi sen ne olmuşsun Antep abi?
Lan beni bir bloklamayın.
<laughs>
Bir şeyim yok bu arada.
Aa,
Yani kanka bir tek şey var. Çanta falan var doğru dürüst.
Baya bir tek
Abi abi al abi. Abi alın abi.
Şu market arabasına boşaltıyorum beyler ben ya, bir sürü şey var.
İşine yarayacak varsa alın. Çok böyle kıyafet bulamadım.
ana lan T-Rex'in belinde el bombaları var.
Kusura bakmayın.
Ne?
Var kardeşim.
neyse beyler. Ben iftara hazırlanacağım ya.
Hı,
Aramadan çıkıyorum. Sonra gene gelirim iftardan sonra.
Ben de iftara gideceğim bir beş dakikaya.
Hı hı. Tamam.
Ay benim de beynim eridi P Z oynamaktan.
Ben evi savunayım bari. Gardiyanlık yapayım ama.
Bir şey söyleyeceğim. Bizim bir arabamız eksik. Niye öyle?
Z'dedir.